İçsel arınma yolculuğu her insanın yaşamında karşılaştığı içsel mücadelelerle doludur. Nefsi emmarede kişi kötü alışkanlıklarının esiri olurken bu durum arınma ihtiyacını doğurur. Nefsi levvame aşamasında ise kişi pişmanlık duyar ve doğru yolda ilerlemeye çalışır. Fakat bu çaba bazen kararsızlıkla sonuçlanabilir. Nihayetinde nefsi mutmainneye ulaştığında birey kalbini Allah'a açar ve huzuru bulur, böylece gerçek teslimiyete ulaşır. Kur'an'ın ortaya koyduğu nefis mertebeleri insanın içsel arınma yolculuğunu üç temel aşamada açıklar. Nefsi emmare Yusuf elli üçte belirtildiği gibi kötülüğü emreden nefistir. Kişi hevasına uyar, arzuları onu kolayca yönlendirir. Nefsi levvame kıyame ikide geçtiği üzere kendini kınayan nefistir. Kişi hata yaptığında pişman olur, tövbe eder, doğruda sebat etmeye çalışır fakat tam istikrar kazanamamıştır. Nefsi mutmainne ise Fecr yirmi yedide hitap edilen itminana ermiş nefistir. Kalbi Allah'a güvenle dolmuş, huzura ve teslimiyete ulaşmış halidir. Bu üç mertebe Kur'an'a göre insanın nefsi arındırarak Allah'a yaklaşma sürecini ifade eder.